Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün sizlere liselere geçiş sistemi hakkında bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere 8. sınıf sonunda ortaokulda mezun oluyor ve liselere geçiyorsunuz. Bu geçiş sisteminde bazı usul ve esaslar var. Bunları bilmek önemli. Çünkü her birinizin yaşamda hedefleri var. Ve bu hedefleri gerçekleştirmenin yollarından biri olan sınav yolculuğuna dair önemli noktaları bilmek, hedefinize emin adımlarla ilerlemenizi sağlayacaktır. Eğer ki hedefleriniz yoksa hedeflerinizi muhakkak netleştirin. Peki hedeflerinizi nasıl netleştireceksiniz? Öncelikle hedefinizi netleştirmek için kendinize yaşamda ne istediğinizi, neler beklediğinizi sorun. Bununla beraber ailenizle, öğretmenlerinizle, arkadaşlarınızla ve bir psikolojik danışmanlarla iletişime geçebilirsiniz. Hedefiniz olmadığı zaman sürecin sonunda nereye varacağınızı bilmediğiniz için burada bahsedeceğim bilgiler sizin için hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Eğer bir hedefiniz yoksa bu videoyu burada sonlandırabilir, belirledikten sonra kaldığınız yerden izlemeye devam edebilirsiniz. Hedefi olanlar için ise bir hedefiniz varsa hedefe ulaşmak için hangi yollardan geçmeniz gerektiğini çok iyi bilmeniz lazım. Aksi halde kaybolursunuz. Başlamadan önce son olarak şuna da değinmek istiyorum. Hocam, dünya salgınla boğuşurken biz LGS ile mi uğraşacağız? Evet, LGS ile uğraşacağız. Çünkü virüs bizim hayatımızın asla ve asla temel öznesi haline gelemez. Çünkü hayatın gidişatını durdurma şansımız yok. Bizler ileride virüs tehlikesini ortadan kaldırdığımızda eğer yaşamdaki hedeflerimizden kopmuş olursak bunun kaybıyla baş etmemiz ve bu durumu telafi etmemiz oldukça zor, belki imkansız hale gelecektir. Biz bu sebeple bunun olmasına izin vermeyeceğiz. O yüzden 8. sınıflar sizler bu dönemi bütün değişkenlere rağmen çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu şekilde karmaşık dönemler birçok kişi için kriz durumu olarak ifade edilse de krizi fırsata dönüştürmeniz mümkün. Geçen sene okullar ara verildiğinde birçok öğrenci pandemiden dolayı sınava karşı boş vermişlik hissiyatına kapılmışken okulda öğrenilen birinci dönem konularını tekrar edip pekiştirenler sınavda çok iyi yerlere yerleştiler. Burada sınava giren nitelikli çoğunluğun sınavdan koptuğu düşünüldüğünde rakip sayısı önemli ölçüde azalmış olacak. Sizler sınav başlamadan havlu atanlardan olmayın. Şimdi liselere geçiş sistemi hakkında bilgi vermeye devam edebiliriz. Öncelikle yerleştirme nasıl yapılıyor? Bundan bahsedelim. Şimdi yeni sistemde iki türlü usul var. Birisi puanla alan merkezi sınavla yerleştirme usulü. Diğeri de adresi dayalı bulunduğunuz bölge alanından tercih yaptığınız adresi dayalı yerleştirme sistemi. Peki sınavla öğrenci alan liseler hangileri? Fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ve proje okulları. Proje okullarının içerisinde hangileri var? Bunları da bilmek önemli. Proje okullarında Anadolu liseleri, bazı proje okulu ilan edilen Anadolu liseleri, İmam Hatip liseleri yine proje okulu olarak ilan edilen ve Mesleki Teknik Anadolu liseleri puanlı alan okullar arasında yer alıyor.
Sınavla öğrenci alan liselerin sayısı ve kontenjanlar devamlı olarak artılmakta. Bunun sebebi mezun sayısının sürekli artması. Bu sene de yeni rakamlar açıklanacak. Buradaki rakamlar eski rakamlar ama yeni rakamlar arttığı zaman sizleri bu anlamda bilgilendireceğiz. Sınav yerleştirme takvimi şu an net değil. Hani gidişatı şu şekilde net olur. Önce başvurular, sonra sınav, sonuçlar açıklanır ve ardından tercih işlemleri olur. Buradaki sınav başvuru ve sınav tarihi değiştirilebilir ama tercih işlemleri yine Temmuz aylarında olacaktır. Sınav sonucu Haziran ayında açıklanır. Tercih işlemleri de Temmuz ayında yapılacaktır. Bir de sınavdaki soru sayısı ve sınav süresine bakalım. Sınav süresi 155 dakikayken soru sayısı 90 sorudan oluşmakta. Peki bu 90 sorunun dağılımı nasıl? 20 Türkçe, 20 matematik, 20 fen oluştururken 10 inkılap tarihi, 10 yabancı dil ve 10 tane de din kültürü ve ahlak bilgisinden soru çıkmakta. Testlerin katsayılarına bakacak olursak Türkçe, matematik ve fen ve teknoloji alanlarının katsayıları 4 iken inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dilin katsayıları 1. Şimdi Türkçe, matematik ve fenin şöyle bir önemi var. Yalnızca soru sayıları fazla olmayıp her sorunun da katsayısı diğer inkılap tarihi, din kültürü ve yabancı dile göre 4 kat daha ağırlıkta. Hani burada şunu bilmek önemli. Elbette biz din kültürünü, inkılap, yabancı dilimiz tam olacak. Bunlardan da soru kaçırmayacağız. Ama esas puanın, esas ağırlığın Türkçe, matematik ve fenden geldiğini bilerek çalışmamızı buna göre planlayacağız. Sınav soruları hangi sınıflardan olacak? Bunu 5 gün önce Milli Eğitim Bakanımız açıklama yaptı. 8. sınıfın tamamını içerecek şekilde olacağı ifade etti. Yani 8. sınıftan sorular gelecek. Sorular denemelerde de yaptığımız üzere çoktan seçmeli test şeklinde olacak ve 3 yanlış cevap bir doğruyu götürecek. Bu ne anlama geliyor? Hiçbir fikrimiz yoksa boş bırakacağız. Yani şıkları eleyebiliyorsak, seçenekleri eleyebiliyorsak daha sonrasında belki hani bunlar tabi denemelerle beraber şekillenecek. Denemelerde bunları yapacaksınız. İki seçenek arasında kaldığınız zaman belki bir tanesini tesadüf olarak işaretleyeceksiniz ve doğru cevap çıkmasını bekleyeceksiniz. Ama dediğim gibi hiçbir fikrimiz yoksa burada yanlış cevabın doğruları götürme ihtimaline karşın boş bırakmayı da ihmal etmeyeceğiz. LGS sınavı iki oturumdan oluşuyor. Sayısal ve sözel bölümler var. Önce sözel bölüm, ardına da sayısal bölüm geliyor. Sözel bölümde 50 soru var. 75 dakika sürüyor. Sayısal bölümde 40 soru var. 80 dakika sürüyor. Arada bir oturum arası 45 dakikalık bir bekleme süresi oluyor. Ve sınav bitiminden sonra artık özgür oluyorsunuz. Peki sınav zorunlu mu? Sınav isteyen öğrenciler girecek. Yani zorunlu olmayacak aslında. Ancak nitelikli okullara girmek isteyen ve öğrencilerin sınava girmeleri ve okulların gerekli olan yüzdelik dilimlerine erişmeleri gerekmektedir. Yani ben nitelikli okul istiyorum, adres dayalı değil de merkezi olarak yerleştirmek benim için öncelikli diyenler, hedefi olanlar için sınav zorunlu aslında.
Sınava öğrenci alan okullardan en fazla 10 okul tercih edilecek. Bunu bilmek önemli. Daha önceki sene 5 okul tercih ediliyorken bu sene 10 oldu. Çok daha yararlı oldu. Çünkü bazen yüzdelik dilimlere sıkışan öğrenciler daha iyi bir okula tercih etmek istiyor ama boş gelme veya okulların gelmeme ihtimaline karşın da garanti olma sebebiyle buradaki seçeneğe dar tutuyordu. Artık bu seçenek geniş tutuluyor. Yani özellikle Gaziantep ili açısından örnek vermek gerekirse şu an nitelikli fen liseleri, sosyal bilimler ve Anadolu liselerini yazdığı zaman hemen hemen 10 tane okul ediyor ve bu tercih kolaylığı sağlıyor bizlere. Herhangi bir okula yerleşememe durumunda da sınavsız öğrenci alan okullardan birine tercihinize göre yerleştiriliyorsunuz. Ben dediğim gibi öncelikle burada sınavla, sınav olmazsa adrese dayalı olarak yerleşmeye olanak tanınıyor. Orta öğretim kayıt alanları var. Bunlar okulların türü, işte nitelikli mi değil mi? Okulların kontenjanı ve okulların bulundukları adreslere göre kayıt alanları oluşturuluyor. Tercihler nasıl yapılacak? Sınava girdiniz, belli bir puan elde ettiniz. Ya sınava girmeye de bilirsiniz eğer adrese dayalı yerleşeceğim diyorsanız. Ama ben sınava girilecekmiş gibi devam ediyorum. Sınava girdiniz ve Temmuz ayı geldi, tercihinizi yapıyorsunuz. Merkezi puanınızda öncelikle okulları seçiyorsunuz. Bu bahsettiğim 10 okul. Daha sonrasında yerel yerleştirme dediğimiz alana adresinizdeki kayıt bölge alanındaki okulları yazıyorsunuz. Yani bulunduğunuz aslında mahalleye özgü bir yerleştirme oluyor burada. Ve pansiyonlu okullara yerleştirme oluyor. Yerel yerleştirme burada zorunlu. Yerel yerleştirmeyi yapmadığınız zaman merkezi yerleştirmeye okul yazamıyorsunuz. Pansiyonlu okullar bağlamında isteğe bağlı. Yani diyor ki buradaki sistem tamamen sizin yerleşmeniz üzerine kurulu aslında. Öğrenci merkezi sınava girsin, merkezi yerleştirme yapılsın. Yerleşememe olasılığına karşın yerel yerleştirme de burada bulunsun. Buradaki temel gaye bu şekilde. Yerel yerleştirme nasıl oluyor? Yerel yerleştirmede öğrencinin ikamet adresi, orta öğretim başarı puanı, burayı düzeltelim, ortaokul başarı puanı, 8. sınıf özürsüz devamsızlık ve yıl sonu başarı puanları üstünlüğü dikkate alınıyor. Yani merkezi sınavla yerleşme gibi bir durumunuz olmadığında yerel yerleştirmede ikamet adresinizdeki okulları yazıyorsunuz. İlk kriter bu. İkincisinde de ortaokuldaki başarı puanınız. Yani 5, 6, 7, 8'deki ortalamalarınız göz önünde bulunduruluyor. 5, 6, 7, 8'in ortalaması göz önünde bulunduruyor. Daha sonra 8. sınıftaki özürsüz olarak devamsızlığınız değerlendiriliyor. Özürsüz devamsızlığı az olan öğrenciler bu alanda tercihte lehine bir durum gerçekleşiyor. Ve son olarak yıl sonu başarı puanı üstünlüğü 8'den başlayarak. Burada üstün olanlar daha öncelikli tercih sebebi oluyor. Yere yerleştirmedeki öncelik durumundan bahsettim aslında. İkamet, okul başarı puanı yüksek ve özürsüz devamsızlıkla bu anlamda bakılıyor.
Merkezi yerleştirmede de asıl olan sınav puanı. Hangi sınav puanını kastediyoruz? Liselere geçiş sistemindeki girmiş olduğunuz sınavdaki elde edeceğiniz puan. Sınav puanları eşliği halinde ortaokul başarı puanı, yıl sonu başarı puanı, 8. sınıfta yapacağınız özürsüz devamsızlık, tercih önceliği ve öğrencinin yaşı bu anlamda küçük olmak bu anlamda lehe tabi. Burada yerleştirmeye etki ediyor. Okullarda yığılma olursa dediğim gibi burada bir sıralama söz konusu. Buradaki sıralama öncelikli tercih sebepleri arasında. Özel liselere yerleştirme nasıl oluyor? Bundan da bahsedelim. Özel okullar kendi sınavlarını isterlerse yapabiliyorlar. İsteyen özel okullarda merkezi sınav puanına göre öğrenci alabiliyor. Tabi bu özel okulun kendisinin belirlediği kurallar çerçevesinde gerçekleşiyor. Güzel sanatlar ve spor liselerine yerleştirme nasıl olacak? Güzel sanatlar ve spor liselerine başvuru ve yerleştirme işlemleri Haziran ve Temmuz aylarında yapılıyor. Buradaki kriter de şu şekilde. Öğrenci güzel sanatlar ve spor liselerinde türe göre yetenek sınavı yapılıyor ve ortaokul başarı puanı burada yine sonucu etki ediyor. Burada şunu söylemek önemli. LGS puanının burada bir önemi yok. Burada önemli olan şey, örneğin güzel sanatlarda resim alanına başvuruyorsunuz. Resimle alakalı sizin yeteneğiniz yoklanıyor. Buradaki verilen puanın %70 alınıyor. Bir de ortaokuldaki diploma puanınızın %30 alınıyor. Belli bir puan ortaya çıkartılıyor. Sıralamaya konuluyorsunuz. Başvuran adaylar arasında eğer yeterli kontenjan dahilindeyseniz okula kayıt yaptırabiliyorsunuz. Güzel sanatlar ve spor liselerine yerleştirme de bu şekildeydi. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Süreç içerisinde yine bilgilendirmeler yapacağım sizlere. Buranın haricinde benim bahsetmediğim bir durum olursa sizler yine bana yorumlardan başvurabilirsiniz veya mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben size iletişim bilgilerimi yine zaten paylaşıyorum. Veya EBA'da üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.